Pozitif bir zihin gücü, sadece sürekli gülümsemek veya yolumuza çıkan zorlukları görmezden gelmek değil. Pozitif bir zihin durumu daha derin bir şey. Bu zorlukları büyüme ve kişisel gelişim fırsatları olarak görmekle ilgilidir. Bu yaklaşım hayatın gerçeklerini tanımamıza ve engelleri yolculuğumuzda ilerlemek için basamaklar olarak görmemize yardımcı olur. Eski zamanlardaki Stoacılar bize çok değerli bir şey öğrettiler. Sırrın nasıl baktığımızda olduğu. Pozitif bir tutum geliştirmek, her şeyin mükemmel olacağına inanmak değildir. Bu, eylem ve düşüncelerimizi güçlü ve esnek bir zihinsel çerçeve oluşturacak şekilde hizalamakla ilgilidir. Bu da bizi zorluklarla karşılaştığımızda büyümeye yardımcı olur. Bize sık sık rahatsız eden bu negatif düşünceleri sorgulamak ve etkisiz hale getirmek için pratik araçlar, teknikler ve egzersizler sundular. Örneğin bir negatif düşünceyle karşılaştığımızda Stoacılar buna yakından bakmamızı önerir. Kendimize şunu soruyoruz. Bu benim kontrolüm altında mı? Bunu hakkında ne yapabilirim? Bu dikkatimizi kontrolümüz altında olan şeye yönlendirmemize yardımcı olur. Kontrolümüz dışındaki şeylere takılmak yerine. Lütfen unutmayın ki çeviriler tamamen hassasiyet gerektiren bir süreçtir ve bazen metnin orijinal anlamı tam olarak aktarılamayabilir. Stoacılar zihin hakkında antik bilgeliği ile Stoacı filozoflar, insan zihninin karmaşıklığına daldılar ve düşüncelerin ve duyguların yorumunun önemini vurguladılar. Stoacılar için duygular içsel olarak iyi veya kötü bir doğaya sahip değillerdir. Gerçekten önemli olan onları nasıl yorumladığımızdır. Stoacıların büyük öğretmenlerinden biri olan Epiktet, acının algımızdan kaynaklandığını öğretti. Yani şeyleri nasıl gördüğümüz ve yorumladığımız, duygusal durumumuzu belirleyen şeydir. Bu bilge insanlar kendi düşüncelerimiz üzerinde gözetim önemini vurguladılar. Bize duyguları yönetmeyi davet ediyorlar. Bastırmamak veya reddetmemek, ancak onları kölelerimiz olmadan tanıyarak. Bu sanki okyanusun dalgalarını gözlemeyi öğreniyor gibi bir şeydir, onların sürüklemesine izin vermeden. Stoacılık dersleri zihin ve duyguların kontrolünü teşvik etmek için değerli araçlar gibi.
Hissettiklerimizi bastırmak veya görmezden gelmekle ilgili değil, bunları daha olumlu ve güçlendirici bakış açılarıyla uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Dünyayı nasıl gördüğümüzün objektifini ayarlıyormuş gibi bir şeydir. Düşüncelerin kölesi, zihnimiz her zaman farklı frekansta ayarlanmış bir radyo istasyonu gibidir. Eski bir bilge olan Marcus Aurelius, düşüncelerimizi çeşitli istasyonlara benzetmiştir. Günlük olarak 60 binin üzerinde düşünceye sahip olabiliriz ve inanın veya inanmayın, bunların büyük çoğunluğu yaklaşık %70'i negatif eğilimlidir. Çok gibi görünüyor değil mi? Bu, tehditlerle yüzleşmek ve hayatta kalmak için bizi hazırlayan evrimsel bir mirastan geliyor. Bu otomatik negatif düşünceler duygularımız, eylemlerimiz ve tepkilerimiz üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Geçmişte hayatta kalmak için gereklidir. Ancak günümüzde potansiyelimizi ve yaşam kalitemizi kısıtlayabilirler. Stoacı felsefe bu negatif düşünceleri anlama konusunda değerli içgörüler sunar. Bize bu düşünceleri zihnimizin sıradan ancak zararlı istilacılar olarak görmeyi öğretir. Yani bu düşüncelerin biz kim olduğumuzun bir parçası olmadığını, ancak kontrol edilebilen ve yönlendirilebilen zihnimizin bir parçası olduğunu kabul etmeyi önerir. Stoacılar bu negatif düşünceleri dönüştürmek için değerli uygulamalar ve dersler paylaştı. Bunu zihinsel istasyonumuzun frekansını daha uyumlu hale getirmek gibi düşünün. Bize bu düşüncelerle başa çıkmamıza yardımcı olacak pratik egzersizler ve stratejiler önerirler. Böylece kendi zihnimiz üzerinde daha fazla kontrol sahibi olabiliriz. Bu nedenle dostum, düşüncelerin gücünü anlamak ve stoisizmin hayatımızı nasıl değiştirebileceğini kavramak, zihin üzerindeki kontrolü ele geçirmek ve daha pozitif, daha uyumlu bir istasyona ayarlamak gibidir. Düşüncelerimize nasıl yaklaştığımızı değiştirmek için bir yolculuk, daha dengeli ve tatmin edici bir zihinsel yaşam için bir yaklaşım. Negatif düşüncelerin gölgesi, düşünün bu otomatik negatif düşünceler gölgeler gibi davranır, üstümüzde süzülür, davranışlarımızı ve algılarımızı sessizce etkiler, hatta ruh halimizi ve günlük hayatımızı bile etkiler. İyilik halimizin güneşini bile karartabilen koyu bulutlar gibidirler. Bu psikolojik gölgeler gerçek bir duygusal fırtına tetikleyebilir, sadece ruh halimizi değil, fiziksel semptomlara neden olabilir ve öz saygımızı ve yaşamın farklı alanlarını olumsuz etkileyen eylemlere yol açabilir.
Potansiyelimizi sınırlayan, bizi tutsak alan örümcek ağları gibidirler. Bu gölgelerin kökenleri, kişisel eğilimlerde, zamanla emilen negatif modellerde, travmatik deneyimlerde veya yüksek eleştirel düşünce veya aşırı kontrol ihtiyacı gibi bireysel özelliklerde kök salabilir. Bu kökenleri belirlemek, tünelden bir ışık yakmak gibidir. Bize bu negatif düşünceleri anlamamızı ve karşılaşmamızı sağlar. Bu psikolojik rakibi anlamak, onunla mücadele etmek için atılan ilk adımdır. Stoisizmde gölgenin sırlarını çözmeye başlamak gibidir. Bu koyu bulutları dağıtmak için ışığı yönlendirmeyi öğrenmek gibidir. Stoacı felsefe, bu negatif düşüncelerle başa çıkmak için araçlar sunar, perspektifimizi dönüştürür ve onlara yeni bir bakış açısı kazandırır. Dolayısıyla dostum veya dostum, stoacılık ışığında negatif düşüncelerin gölgesini anlamak, zihnimizin karanlık alanlarını aydınlatmaya başlamak gibidir. Bu gölgelerle yüzleşmeye ve dönüştürmeye davet eder, bize daha net, dengeli ve memnun bir yaşam sürme olanağı tanır. Dönüşüm için araçlar, bu pratik yöntemler daha pozitif ve dirençli bir zihin yapısına anahtarı çevirmemize yardımcı olan anahtarlar gibidir. Bu araçlardan biri negatif görselleştirme. İlk bakışta garip gelebilir ancak en kötü senaryoları hayal etmekten oluşur. Bu, bizi zorluklara hazırlamamıza ve onlarla başa çıkmak için direnç geliştirmemize yardımcı olur. Diğer yandan düşüncelerimizi kağıda dökmeyi içeren yansıtıcı yazma, onları düşünmemize ve zihinsel açıklık bulmamıza izin verir. Ayrıca beden dilini değiştirmek ilginç bir yöntemdir. Daha açık ve güvenli bir şekilde pozisyon aldığımızda bu zihnimizi olumlu yönde etkileyebilir, zihinsel duruşu güçlendirir. Düşünceleri yeniden yapılandırarak her zaman daha olumlu bir bakış açısı aramak da temeldir. Yaratıcı faaliyetlere dahil olmak ve egzersiz yapmak güçlü araçlardır. Yaratıcılık, yeni bakış açıları keşfetmemize ve negatif düşünceleri uzaklaştırmamıza yardımcı olurken, fiziksel aktivite sadece vücuda değil, aynı zamanda zihne de fayda sağlar, ruh halini iyileştiren endorfinleri serbest bırakır ve stresi azaltır. Her şeyden önce günlük zorluklarla yüzleşmede tutarlılık ve kasıtlı seçimler, olumlu ve dirençli bir zihin tutumunun inşasında tuğlalar gibidir. Bir ustabaşı gibi bu zihni şekillendirdiğimizde uygulama ve özveriyle bir başyapıt şekillendiririz. Bu araçlar, dostum Stoisizm tarafından sunulanlar, zihin için ilk yardım çantası gibidir.
Hayatın zorluklarıyla başa çıkma şeklimizi keşfetmemizi, büyümemizi ve değiştirmemizi sağlar, bizi daha dengeli ve iyimser bir şekilde yaşamak için yetkin kılar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz, Stoacılık ve yaşam kalitesini artırmak için diğer ilham verici ve bilgilendirici içerikler için bize katılma fırsatını kaçırmayın. Şimdi abone olun ve öğrenme topluluğumuza katılın. Yeni içerikleri kaçırmamak için bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Keşif ve kişisel gelişim yolculuğumuza hoş geldiniz.